Doktor Sanat izleyicileri tekrar merhaba. Uzun bir aradan sonra bugün Duru ile birlikte çizim yapacağız. Duru bir merhaba de.
Merhaba. Merhabalar.
Merhabalar. İpek de yanımızda bu arada. İpek sen de bir merhaba der misin?
Merhabalar.
Evet, hadi başlayalım. Bugün bu çizeceğimiz karakterin adı ne Duru?
Hello Kitty.
Hello Kitty çizeceğiz. Pembeli bir Hello Kitty çizeceğiz. Evet, şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Şuradan biraz yukarıdan, ortadan bir yerden yana doğru bir çizgi çekiyoruz. Evet. Çektik mi Duru?
Hı hı.
Şimdi kulağını yapıyorum. Böyle bir çizgi yukarı doğru, sonra aşağı doğru bir çizgi. Biraz sivri oldu ama biraz bu sivriliğini azaltabiliriz aslında. Biraz sivri oldu. Bakalım nasıl olacak. Şimdi yüzü Hello Kitty'nin bayağı yuvarlak biliyorsunuz. Şimdi şuradan başlayacağım. Geliyorum. Yuvarlak bir yüz yaptım. Şurada parmağı gelecek. O yüzden burayı hafif bir bombe yaptım. Atladım. Sonra biraz daha yukarı çıkıp bıraktım. Evet. Şimdi burada bir papyon mu diyelim buna? Papyonu var. Evet, kurdelesi var.
Kurdele mi? Kurdele denir.
Evet ya, kurdele papyon ben nereden çıkardım acaba?
Papyon biraz
Toka bence.
Evet.
<laughs> yanlış oldu.
Şöyle yaptın mı Duru'cum?
Baba bence toka.
Evet şöyle.
Toka tabii, onun tokası. Şuradan bir yuvarlak buraya bir yerleştirelim. Evet. Sonra ben yine papyon diyecektim az kalsın. Neydi?
Kurdele.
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 Evet.
Ya da toka.
Şu kurdelenin diğer parçasını yaptım. Bunun içine birer tane küçük yuvarlak çizdik mi?
Hı hı.
Sonra kulağının diğerini yaptık. Evet. Şimdi burnunu yapalım. Şöyle yatay yuvarlak bir burun yapacağım.
Oval.
Evet, oval deniyor, doğru. İpek bizi sürekli uyarıyor. Teşekkürler İpek. Şimdi gözünü yapacağım. Küçük gözleri var biliyorsunuz.
Oval.
Evet. Bir tane de bu tarafa. Siyah küçük gözler. Bitti mi Duru?
Hı hı.
Devam ediyoruz.
Benimki biraz dikdörtgen bir.
Şimdi şu elinden devam edelim. Hani tam da parmağı buraya gelecekti ya. Şöyle. El yukarıya doğru. Şu da parmağı olsun.
Evet. Şimdi şu şekilde gömleğinin kolu olsun. Tamam mıyız?
Hı hı.
Aşağı doğru bir çizgi çektim. Sonra bunu yana doğru uzattım. Harika. Sonra buradan aşağı indirip birleştirdim. Şurada boğaz kısmını yapacağım. Evet. Şimdi diğer kolunu yapıyorum. Buradan yana doğru bir üçgen gibi düşünün. Tamam mıyız? Sonra buradan da bir parmağı varmış gibi. Hop. Tamam mıyız?
Hı hı.
Kabaca bitirdik. Şimdi buradan küçük küçük 3 tane bu tarafa, 3 tane de bu tarafa. Evet. Şimdi pembe lazım bize. Pembeye boyayacağız. Bana da bir pembe verir misin?
Hem açık ver hem koyu ver, fark etmez.
Evet. Açığı bana verebilirsin.
Tamam.
Ya da şunu ben alayım. Evet. Hadi bakalım. Evet, pembe renge boyuyoruz. Açık biraz açık mı kaldı? Ya açık renk biraz açık mı kaldı?
Ben. <laughs> Bence kalmadı.
Tamam. Sen kalın kısmıyla boyadın. Uyanıklık yaptın. Evet, iyi oldu. Şu kurdelesinin içini koyuya boyayalım. Ne dersiniz?
Tamam olur. Kalemle. Üstünden geçelim.
Evet.
Aa, oldu. İşte ben bitirdim.
Ver bakalım. Ben de bitireyim hemen.
Şurayı da
Aslında aynı renkmiş. Evet. Altına da öyle bir siyah şey çekelim mi?
arka kısmı. Hayır hayır, orayı çek.
Burayla mı? Tamam. Evet.
Aa, burnu kalmış. Baba burnu kalmış.
Burnu da mı pembe?
Hayır, sarı. Şöyle küçük sarı bir burun.
O zaman ben de sarıyı alayım. Küçük sarı bir burun. Evet. O zaman arkadaşlar çizimimizi bitirdik. Eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Doktor Sanat.
Tamam. Tamam.
Görüşmek üzere.
Bay bay.